Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tacı World oynuyoruz. Pardon, biraz koşturdum. Neyse, biz zaman videomuza başlayalım. Fokus. Ya saat çok geç olmadı mı? Bilmiyorum ki geç mi oldu? Kızım bir telefonu versene. Al baba. Ama saat çok geç olmuş, sen neden bize söylemedin? Ya baba ne yapayım? Ya hemen kardeşimi uyutuyorsunuz, beni uyutuyorsunuz. Oyun oynamıyorum, oyun oynayamıyorum. Bildiğin oyun oynayamıyorum ya. Oyun! Yeter ama oyun. Tamam mı? Tamam, bir şartım var. Neymiş o? Uyuyacaksın. Bra. Tamam, uyumayı tercih ederim. Ama bir şartınız var. Önce Cookie uyuyacak. Ne? Diri diri dın. Var mı yok mu? Tamam, Cookie'yi uyutacağız. Tamam mı? Tamam. Hadi o zaman herkes yatağa. Cookie zaten hemen uyur. Gel bakalım. Ben süt hazırlayacağım. Tamam. Ben geçeceğim yatağa. Geleceksin zaten kızım. Yarın erken uyanacaksın çünkü okul eşyalarını alıp okula gideceğiz. Hadi biz gidelim. Heh, bana süt işi kaldı her zaman gibi. Ben istiyorum ama kim istiyor benden? Ay kekeledim ya. Ana, kekelemeyi yeni öğrenen ben. Bebek de ister sonra. Sonra bebek bize kızacak. Anam, hiç çekemem şimdi onu. Hadi ya, hızlı ol. Ol dedim ya, ol, ol, hızlı ol. Ya Rabbim. Hızlı olsana. Heh, oldu sonunda. Oldu ya, şükür ediyorum. Alayım şunu. Dun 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 dun. Heh, geldi sonunda. Diyoruz. Ana, Luna, ne yapıyorsun sen burada kız? Cookie'yi yatağa yatırmaya çalışıyoruz. Neden?
Tabii ki de kim izin vermiyor bize? Molly izin vermiyor. Molly bir şuraya oturuyor. Molly burada uyuyakalacak ya. Ana. Ben şimdi bir şey bilemem valla. Dur bakayım ben açıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hayır. Özür dilerim. Hayır. Aa, attım bile. Yeter ama yet. Ben nasıl kız sesiyle konuştum ya? Yeter ama yeter vallahi yeter. Yeter vallahi Prudence yeter. Prudence diyorum ya. Allah Allah. Teyzenin kızı aklıma geldi. Hadi bakayım. Hadi vallahi. Cookie uyudu haydi. Haydi. Ay. Ne oldu? Of ya of. Sütler soğumuş. Ilıklar şu an. Süt. Ilık içer misiniz? Ki. İçer misiniz? İçeriz. İçer ver. Ne puf yaptım. Neyse üstümü değiştireyim ben de. Şunu koyayım. Çıktı. Bağlanmış. Neyse. Şunu da giyeyim. Ben yatakta onları bekliyorum. Cümbulop. Atladım. Kim bebeği uyutuyor? Peki ya? Sen. Al bakalım. Bebek sende benim çok uykum var. Niye hep bende oluyor pardon da? Ne? Hep sende mi? He, hep bende. Yalana bak yalana. Bir uyutmadınız bizi. Hadi ya. Ben de uyumaya. Bence bir şey yapalım. Gazete alacağım. Şuradaki kadını görüyor musun? Görüyorum. Bak işte o bakıcıymış. Onu çağıralım mı? Fotoğrafına bak bir. İyi mi? Ana çok iyi baksana.
Bir de dünyanın en iyi bakıcısıymış yazıyor. İnşallah bizimki buna katlanır. Amin amin. Neyse ben uyuyacağım. Ana. Neyse. Ben uyuyorum. Işığı açayım. Prudence'a kim kitap okuyacak? Ay Prudence diyorum ya. Ağzımın ucuna Prudence takılmış. Neyse Molly'e işte. Ben Molly'e kitap okurum. Molly sen kitap okuyayım mı? Oku da sandalye çekmelisin. Ha tamam, ben odaya gidip sandalye çekeyim. Ya. Bir şey oldu ama neyse. Ben kitap alayım, tamam mı? Tabletten mi alayım yoksa? Ay uyumadım. Uyumadım. Bak uyanım. Tamam da tabletten mi okuyayım yoksa kitaptan mı? Hangisi olursa o. Tam o zaman kitaptan okuyayım. Kitap var mı, okuma kitabı? Ya Allah aşkına. Bizim evde ne alaka okuma kitabı arasın? Çocuklar okuma yazmayı bilmiyor. Yarın alacağız. Yarın onu da alırsınız. Tamam. Tabletini okuyacağız, tamam mı kızım? Gece de bayağı bir oldu ha. Arkadaşlar sanırım biraz hızlı çekmeliyim. Çünkü şarjı 5. Ben bir dakika hemen geliyorum. Of, tabletten okuyacağım yine. Neyse. Ben açayım. Hello Kitty'nin kalp kurabiyeleri neden bu kadar güzel oluyor? Bu değil. Bu. Bir varmış, bir yokmuş. Ve burada da masal bitmiş. Hah, tamam uyudu valla. Büyük arkadaş da hangisi olsa? Şu olsun, tavşan. Ay. Ah, çok rahatladım. Neyse ben uyuyayım. Çocuk bana kaldı yine. Neyse. Hemen şu emziğini çıkartayım. Uyutalım. Piş, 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 piş. Uyudu. Piş, piş, piş. Anam. Heh. Piş, piş, piş. Ben de üstümü değiştirip uyuyorum. <laughs> Çıktı. Piş, piş. Oy sabah olmuş yine. Herkes de uyuyormuş ya.
Ne yapsam, yemek yapayım, yumurta kırayım. Aa dur, niye ben yapayım ki? Bugün bakıcı gelecek. Dur arayayım hatta. Numarası varken elimizde. Alo. Evet. Benimle konuşuyor. Ben çocuk bakıcısı diye çağırmıştım da. Çocuk bakıcısı mısınız? Evet, o benim. Gelebilir misiniz acaba? Hemen gelirim. Tamam. O zaman şimdi biz 12 gibi hazırlanırız. Siz de gelebilirsiniz. Tamam, benim için sıkıntı yok. Tamam, meşgul edeyim şöyle. Tamam, iyi kadın gibi. Şimdi ben üstümü falan giyineyim. Mağazaya gideyim, oradan üst alayım daha doğrusu. Geldim. Ana Luna'yı kaldırayım. Tablet neden yere düşüyor acaba? Luna, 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 Luna. Of, ne oldu ya? Ahmet ne oldu? Bir şey olmadı, haydi. Bebek bakıcısı geliyor. Ne? Şimdi mi? Evet, 12'de geliyor ya. Ha, tamam, bilmiyorum, ben üstümü değiştireyim. Bunu giysem, bunu giyeyim ya. Hava soğuk mu? Bakayım. Tablet var ya, tabletten bakayım şimdi. Ha, soğuk soğuk. Şu oyunlardan da nefret ettim he. Soğuksa ben bunları giyiyorum. Çok iyiyim ben. Tamam, ben de şunu giyiyorum. Ama şimdilik. Şimdilik değil mi? Evet, şimdilik. Kaç gündür senin üstünü giyiyorum. Bebek bakacak değil mi buna? Bakar. Bakar herhalde. Çocukları da uyandırayım ben. Tam ben o sıra kadar kestiriyorum. Uf, tamam. Kızım. Molly uyan bakalım. Ne oldu? Hadi bebek bakıcısı gelecek. Ne? Ne alaka bebek bakıcısı abicim? Bak o da bu düzenlerim. Yeter ki bebek bakıcısı gelmesin mesela. Bugün hava soğuk yazıyordu. Bunu giyerim. Hadi lütfen. Hayır. Hem biz zaten bugün bıcı bıcı yapacağız. Gir bakalım. Ah. Suyu ayarlayayım.
Hı. Şöyle yıkattık. Maske yapalım mı? Olur. Hı. Oyun oynamak istiyor musun? İstiyorum ama küçük şurada. Tamam. Oyuncaklarını vereyim. Şöyle maskeyi de sırası bitti. Köpükler de dökeyim şuraya. Hı. Köpük köpük oldu su. Hadi bakalım sen oyna. Çup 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 çup. Aa, düştü. Ne yapacağım? Molly ne oldu? Ne oldu? Düştün mü? Havlu niye sermedin? İyi misin? Aa, bacağım. Aa, yürüyemiyorum. Of, ne yapacağım şimdi ben? Dur be. Üstünü giydirelim. Ha, tamam. Ya. Gıcık oluyorum. Uyan. Ahmet. Ne oldu? Ne çocuğun bacağına ne oldu? Oynamıyor. Çocuk neden ağlıyor? Sil bakayım şu yaşlarını. Geçtim. Ne yapacağız ki biz? Bebek bakıcısı o zaman buna baksın. Tamam. Okey de ona bakar. Hadi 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 hadi. Hastaneye. Bir şey olmuş olabilir. Ben çok korkuyorum, hadi. Hadi hadi. Hadi. Heh, çıkarsın. Sadece bebeğe bakacaksınız efendim. Bizim kızın bacağı kırıldı. Sil bakayım, sil sil. Tamam efendim, ben bebekle ilgilenirim. Gel gidelim. Size şimdi önemli bir şey demeliyim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz göre biz şuradaki taksiye biniyoruz. Şuradaki mavi arabaya bindik. Şuradaki şu var ya, şu dokunduğum. Gidiyoruz şu an. Ana yola çıktık. Bakın. Şu var ya, taksinin hemen yanındaki. Gidiyoruz. Geldik. Brum, brum, brum. Yürüyemiyorum. Aa. Ay burada.
Kimse... Bu kız kim be? Bu kim be? Baba baba diyor ikide bir. Neyse. Kızım acıyor mu Allah? Acıyor. Bakalım öncelikle öyle alalım efendim. Bir iğne vuralım. Doktor değilim ama biliyorum. Doktorlardan gördüm. Tamam, şu anlık bayıldı. Bir şey yok. Çok iyi. Tamam, şu an bayıldığı için çok iyi. Çünkü iğne falan vurulacak. Başı falan ağrıyor muydu? Midesi bulanıyor muydu? Yürürken falan koşarken düştü mü? Düştü ve sonradan bizi hatırlamadı. Tamam. Ameliyat, ameliyat. Sessiz. Alın çocuğu, alın alın. Ambulansa. Kadın fırlattı gol. Ya bir şey olursa, ya bir şey olursa sen diyorsun bu. Ben diyorum çocuğun ölümünü olur. Çocuğa bir şey olur. Hadi gelin. Bence çocuğu kucağımıza taşıyabiliriz. Bir şey olmaz. Tamam, sen öyle diyorsan. Merhaba. Bizim kıza bir şey olmuştu da. Bakabilir misiniz? Hemen bakarız efendim. Çocuğunuzu götürün. Benim boyum darmış. Boyum darmış. Zaten. Şimdi ağzını aç bakalım. Efendim ben buna bakamıyorum. Sizin profesyonel değilsin. Evet efendim benim. Merhaba, benim adım Ayşegül. Merhaba da kızım bir şey olmuş da. Bir şey olmuş da muayene edebilir misiniz? Yani bir anda düştü ıslak yere ve bizi hatırlamadı. Demek ki hafızası silinmiş. Çok da bir şey olmayacak, sadece küçük bir ameliyat yapmalıyız. Şu değil. Tamam, öncelikle yine ağzını açacağız. Hadi bakalım. Zaten görünmüyor ama. Tamam. Bu yeter bana. Bu kadar bilgi. Siz şuraya geçin lütfen. Boyuna bakalım. Siz tutun şöyle. Tamam.
Tamam. Ayrıca şunu bağlayalım. Serum olacak bir de şey ameliyat değil. Ben yanlış söylemişim. Ameliyat diyorum hala, başka bir kişi ameliyat olacaktı da şey olacak efendim. Sadece serum olacak, bir de iğne olacak. Başka bir şey olmayacak. Şimdi uyuşturucu açıyorum. Kendisi de geliyor. Ha, ben neden buradayım? Hani düşmüştün ya. Efendim şuraya geçeceğiz. Tamam. Kızım sadece serum ve iğne yapılacak. Başka bir şey yok, tamam mı? Tamam. Hemen benden daha iyi olan bir kişi gelsin. Evet, burayla ben ilgileniyorum. Merhaba. Senin işin için neden sen hala buradasın? Tamam ben gel gittim ben. Öncelikle küçük kız. Şuraya git bakalım. Öncelikle şunu çıkartalım. Bakılırsa. Evet. Diğer her tarafı normal. Sadece beyninde bir hasar olduğu gösteriliyor. Bir de bacağında bir hasar var. Kırıklar var. Yani başka bir şey yok. İyi. O doktor dediği gibi. Bakalım şimdi gerçekten kırıkları var mı diye. Geç bakayım kızım, bakalım kızım. Tamam, gerçekten iyi. Hemen ben raporlarımı alayım. Hem şu kitabı da okuyayım şöyle. Altını çizeyim. Tamam. Çok iyi. Şunu da not alayım. Bu hastalık beyninden bir arıza gelmiştir demek. Hemen hastalık odasına gidebilirsiniz. Tamam. Ben gideyim mi? Git sen geç. Hemen gitti ya koşa koşa neyse. Ay, oh. Gel bakalım. Gel bakalım kızım. Aa, bak içeride boş. Hangisine gitmek istersin? Bu. Burada tuvalet de var çünkü. Tamam. Şimdi ben doktorum zaten biliyorsun. Ben yapabilirim. Hem burada çalışıyorum. Şunu alalım. Gel bakalım. Tüh, taktım. Oh, tamam, ağlamadım. Tamam. Şimdi şunu yapalım.
Tamam. Sadece suyu şöyle açtın içmeli, o kadar. Eğer bir daha olmazsa ben gerçek doktor değilim. Ne daha kötü yaptım çocuğu. İşte bir bu. Heh. Şu. Şunların ikisini al. Bu sadece burun tıkanıklığını geçirecek. Tamam. Ha, tamam, çok iyisin değil mi? Ay, doktor yok mu? Yardım edin. Ne oldu sizinkine? Ben yardım edebilirim sizinkine. Kızınıza. Tamam. Sadece şu ilacı içse yeter. İç bakalım. Tamam, çok iyisin. Sadece en çok neydi bugün? Bugün en çok pastırma yedi. Of. O alerji yapmış olabilir. Ben ekleri hiç sevmem. Kimseye de kullandırmam yani, bizim ailede hiç yemez. O da bence yemesin. Aa, Layda ne yapıyorsun? Aa, hasta olmuştum. Senden ne oldu? Ben de hasta oldum. Ah, yürüyemiyorum. Alo, ses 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 buraya. Çocuğunuzun bacak kırıklığı yok. Bu İlayda'nın arkadaşına söyleniliyor. Dur. Tamam. Bunu şöyle uğrayacağım. Evet. Biz de gidelim bari. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar uğraştım. 23 dakikamı aldım. Lütfen bir like, bir abonenizi alırım. Bakın arkadaşlar, biz bu videolar için çok uğraşıyoruz. Sadece bu videolar için şimdi size arka planı gösteriyorum. Başlasın. Coşkumuzla. Nereden bulacağım şimdi ben o şeyi? Neydi o pembe hani var ya şunun bostanı. Hayır, onu bulacağım. Bulamıyorum işte. O zaman yalan söyleyeyim. Yalan değil bu şey. İşte videoyu değiştireyim. Daha iyi olur. Evet arkadaşlar, arka planlarda böyle yapıldı. Yani arka planında gösterdim size. Hatta nasıl emojileri şöyle yaptınız diyebilirsiniz. Videoyu durdurdum. Böyle yaptım. Sonra böyle yaptım. Yani çok güzel oldu. Lütfen bir abonenizi alırım. Lütfen. Çok uğraştım bakın. Lütfen. Abone değilse like, like değilse yorum, yorum short videoya. Bye bye. Bye.